Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla çok gösterişli, yapımı çok kolay bir model anlatımı yapacağım. E, modelin e, sahibi Kırıkkale İğne Oyaları Hayriye Hanım'a teşekkür ederim. E, başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. Şöyle ip numaralarımı göstereyim. Bunlar suni ipek ip arkadaşlar. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz ip numaralarını. E, yazmada sirke rengi arkadaşlar. dokuz yüz yirmi iki ile birebir aynı. Bilinen markalardan bir yazma arkadaşlar. Şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. E, bu iplerinizden yoksa polyester naylon iplerinizle de bu oyayı yapabilirsiniz. Her ipe uygun bir model arkadaşlar. Oyamızın yapımına geçelim. Şöyle kameramı hemen yakınlaştıracağım. Şöyle bir ara yolumuz var. Öncelikle e, ara yolunu göstereceğim. E, yapacağımız model motif arkadaşlar. E, sihirli halkayla yapılan, e, çok kolay gerçekten. Modelin yapımı çok istendi. E, Kırıkkale İğne Oyaları sayfasına ait bir modeldir. Teşekkür ediyorum kendisine. E, öncelikle e, motifi koyacağımız e, yerleri birinci videomda anlatımını yaptım arkadaşlar. Katlama yerleriyle işaret e, koyarak kaç tane çiçek yapmanız gerekiyor. E, onların yerlerini e, anlatımını yaptım. Ben şöyle video uzamadan on dört tane ara boşluk vereceğim. Öncelikle iki, on dört, on beşinciye ben yani model model bu şekilde aralığı olduğu için on dört tane aralık verdim. Katlama yöntemiyle yaptığınızda klasik olarak otuz iki çiçek yapılıyor ama sıklık olarak e, müşteriniz sizlerden sıkı isterse otuz altı veya kırk çiçekte birinci videomda anlattım arkadaşlar. Yeşil ipimizi alalım. Şimdi on beşinci zürafama şöyle ipimi tutturdum. Buraya üç tane zürafa yapalım.
İşe başlamadan önce ipinizin esnekliğini gerdirerek alın ki düğümleriniz böyle kolayca kilitlensin arkadaşlar. En baştaki zürafamı geriye alıyorum. Geriye alırken alt ipini de hemen iğnemin üstüne alıp burada ipimi sabitledim. Buraya bir tane minik zürafa büyüklüğünde pırpır yapacağım. Şuradaki alt ipimden kurtulalım. İpimizi sakladık. Bu kadar uzun bırakmanıza gerek yok. Kamera karşısında ben uzun bırakabiliyorum. üç sayımızı böylelikle ikiye düşürdük. Her geriye aldığımızda da pırpır yapacağız. Pırpırlı piramit yapıyoruz arkadaşlar. Geriye aldım, buraya pırpır yaptım. Bu mat bir ip olduğu için düğümleri kolay kilitleniyor arkadaşlar. Özellikle de esnetip gerginliği, gergin bir ip haline çevirdiğimde kolay kilitleniyor. Polyester naylon iplerinizde de bu işlemi yapın. Kendiniz görün. Muhakkak esnetin. Böyle iyice esnetin ki bakın asla esnemiyor. Bunda bile oluyor yani esneklik. Polyesterlerde çok oluyor. Böyle kolay kilitlensin diye. Çok çekiştirdiğiniz için zürafalarınızda da delik olur. Bakın bunda minimum derecede çok yakın gösteriyorum. Şöyle bakın. Ara yolumuz bu şekilde ilerleyecek. üç tane geriye aldım. Her geriye aldığımda pırpır. Sayımız ikiye düştü. Hızlı yapıyorsam e, videonun sağ üst kısmında üç nokta olacak arkadaşlar. Orada oraya basın. Oynatma hızı yeri var. E, sıfır elli, sıfır yirmi beş veya o ayarlara getirirseniz çok çok yavaş işlediğimi görürsünüz. Kendiniz yapamazsanız etrafınızdan yardım isteyip yapın. Çok çok yavaş işlediğimi göreceksiniz. Veya hızlı işlememi istiyorsanız da iki x olarak ayarlayabilirsiniz. Ara yolumuz bu şekilde olacak. Şöyle. Ben şimdi bunu bırakıyorum. Daha sonrasında burayı tamamlayacağım. Hemen e, motifimizin yapımına geçelim. Şöyle ipimi kesmeden önce iyicene esneklerini aldım. Böyle gerdirdim. Bakın.
Şimdi arkadaşlar bir sihirli halka yapacağız. Ben böyle ipimi uzun bırakıyorum. Ee, sonra motifimi dikebilmek için. Bakın şöyle bir karış diyelim. Bir karış yeterli olur. Şimdi şöyle işaret parmağımıza bir tur çevirdik. Bakın. Hemen çevirdiğim yerin altını iğnemin üstüne topluyorum. Bir düğüm yaptım. Bakın. Şimdi çıkarıyorum. Bir halka oluşturduk. Bu sihirli halka. Şimdi şöyle bir tık çekelim. Şuradaki ikili yerin üzerinden altı tane zürafa büyüklüğünde pırpır yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Böyle iki tanenin üzerine işlerseniz sağlam bir e, sihirli halkanız olur. Açılma asla yaşanmaz. Ve bu ipimizi çekelim. Bakın böyle büzdük. Alta alalım o ipi. Hemen en baştaki pırpırımıza birleştirelim. Üste geçmiş olduk böylelikle. Şimdi her e, zürafanın üzerinden birer tane yine zürafalar geçeceğiz. bir, iki, toplamda altı tane olacak yine. Hepsi zaten altı idi alttakileri. dört, beş ve altı. Şimdi e, ilk zürafamıza geçelim. Başa döndük ya. Önümüzdeki ilk zürafaya geçişimi yaptım tek düğümle. Bu yuvaya bir tane pırpır yapalım. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir motif. Yapımı da çok kolay. Pırpırın üzerine çıktım. Buraya zürafa büyüklüğünde pırpır yaptım. Tekrar yuvaya indim. İnmeden önce şöyle düğümü sıkmadan önce şöyle bir tık verev oluşturalım ki her defasında yukarıya çıkacağız. Bu verevler önemli. Güzel görüntüsü olsun diye. Üste aldım. Araya yine zürafa büyüklüğünde pırpır yaptım.
Tekrar iniyorum. Düğümü sıkmadan şu verevi öncelikle sağlayın. Düğümle birlikte pırpırı tutun. E, iniş pardon şuradaki düğümü tutun ve ipimizi sağ yukarıya doğru çekelim. Yine oluşan vereve dimdik ipimizi yukarıya çekelim. Bir pırpır. Pırpırımızı da yukarıya çekelim. Çektiğimizde şöyle ip biraz kolalaşıyor. Zaten ipimizi esnetip gergin, e, gergin hale getirdik ya. Kolayca sertleşiyor ipimiz. Yine düğümü sıkmadım. Verevi görüyorum. Şuradaki verev dediğimiz şu kısım. Bu verevi gördük. Düğümü tutuyorum. Tutarken sıkıyorum. Sağ yukarıya doğru ipimi çektim. Bu yaptıklarım püf noktaları arkadaşlar. Uygulayın. Kendiniz görün. Ve dört tane bu şekilde pırpırlı kanatları oluşturduk. Tekrar yuvaya indim. Yine verevi gördüm. Düğümü tutup sıkıyorum. dört tanesi hazır. İlk yaprağımız, çiçeğimizin ilk yaprağı hazır. Hemen ikincisi için yandaki yuvaya geçtim. Şimdi arkadaşlar üç tanesi bu şekilde mürdüm rengi olacak. Diğer üç tanesi de yeşil olacak arkadaşlar. Ben tamamlayayım, video uzamasın. Bütün yapraklar bu şekilde. Yeşilleri de aynı şekilde bunlardan oluşuyor. Ee, hemen dikimini de göstereceğim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde tamamladım. üç tanesi mürdüm, üç tanesi de yeşil olarak tamamladım. Ee, ben yazmada kullandığım zemin e, sirke tonu olduğu için ipimi sirke renginden bıraktım. Sizlerin eğer yeşilse arkadaşlar e, bu son yaprağı bitirdiğimiz iple de dikebilirsiniz. Ben zemin e, sirke olduğu için başta yaptığımız gibi uzun bıraktım ipimi, bu şekilde yaptım. Şimdi dikim kısmına geçelim. Şöyle bir ara yolumuz. Şu ara yolunu da tamamladım. Hemen son işlem olarak atlama e, yöntemiyle pırpırlarını da göstereceğim. Şu arada bıraktığımız on dört sayımız vardı. Şöyle altıncı zürafaya bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı zürafama şöyle bir geçiş yaptım.
Şimdi her yandaki zürafadan, öndeki delikten çıkalım. Tekrar şöyle aralardan bakın, tam görünmüyor olabilir ama şunun e, gözemelerinden önümüze gelen zürafalardan geçelim. Tel geçiyoruz. Aynı ton e, renk olduğu için de bu dikiş yerleri belli olmayacak. Şöyle sıkılaşana kadar birkaç defa ortadan arkaya çıktım. Sapasağlam oldu zaten. Şurada son düğümümüzü yapalım ve keselim. Dediğim gibi zemininiz eğer yeşilse bu işlemi yeşil iple de yapabilirsiniz. Aynı yerde birleşiyor zaten. Gördüğünüz gibi bakın. Yeşil iple de aynı şekilde yapabilirsiniz. İpimizi keselim. Bakın şöyle yakabilirsiniz de. Yakmaya gerek yok. Ütüyle de yapışıyor. Şöyle bir güzel görüntümüz oldu. Yapımı en kolay motif. Şimdi atlama yöntemini de göstereyim. Son halini göstereceğim. Sağdan sola atlama yöntemi yapıyorum. İğnemi taktım bakın. Ee, öncelikle başlangıç olarak burada yaptım ama iğnemizi taktık. Şuradan gelen ipi iğnemin üstüne aldım. İğnedeki ipimi de bu üstte gelen ipin altından çevirdim. Şöyle bir geçiş yaptım. Bu uzun geçişin boyutu hiç önemli değil. Önemli olan şu ipin üzerini işleyebilmemiz. Böyle pırpırlarımız sağlam olacak. Böylelikle açılmayacak. Altı boş olmadığı için sapasağlam pırpırlarımız olacak. Yine aynı şekilde iğnemi taktım. Burada işlediğim ipi iğnenin üstüne attım. İğne delikteki e, ipi de alttan doladım. Geçişimi yaptım. Bu gelen ipin üzerini ve yeşilin de üzerini işlediğimiz için sapasağlam pırpırlarımız oldu. Bu yöntemi ben yıllardır uyguluyorum ve herkese de ulaştırdım. Bakın sapasağlam dipten kesin. Tek tarafta kırpık oluyor ve gerçekten sağlam oluyor. Özellikle polyester çalışan arkadaşlarım bu uygulamayı yapın. Sağlamlığını görün arkadaşlar, bakın. Tertemiz mis gibi işçilik. Şöyle günün sonunda da böyle şık bir modeliniz olacak arkadaşlar. Bakın. Motif olarak da yapımı çok basit. Yıllardır bildiğimiz e, usulde yapılan Bir yöntemle çok güzel bir motif oldu arkadaşlar. Dilediğiniz renklere yapabilirsiniz. Asla bozulmaz bakın. Hiçbir şekilde bozulmaz. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ee, bu da şu ütülendi. Bu da ütülendiğinde tabii daha güzel, daha hoş duracak. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Fiyat kısmına geçelim arkadaşlar. Ee, otuz iki çiçek olarak söyleyelim en az fiyatını. Ee, bence en az otuz iki çiçek olarak yedi yüz elli T L'den başlamalıdır. Yapımı gerçekten kolay. Gördüğünüz gibi ben yavaş işledim ama kamera arkasında çabucak bitirdim. Zaten şu yöntemi bilmeyen yok. Yeni başlayan arkadaşlarım da bu şekilde bunlarla başlayarak, e, ilerletiyorlar kendilerini. Bu şekilde oluşan bir motif. yedi yüz elli T L'den başlar arkadaşlar. İşçiliğe göre tabii ki de değişir. Ee, yeni acemi bir işçiliğiniz varsa tabii bu fiyatların e, altlarını da yap- yapabilirsiniz. İşçiliğiniz çok güzelse de bu fiyatların bir tık üstüne de yapabilirsiniz. Herkesin e, işçiliğine göre fiyatlar değişir. Bunu unutmayın. Herkes aynı e, fiyatlarda yaparsa güzel işçilik çıkaranların emeği çöp olur arkadaşlar. Düzgün işçilik çıkarmayanlar da yani o fiyatları alması hak olmaz arkadaşlar. O yüzden vicdanen e, ortalama olarak bir fiyat bilgisi veriyorum. Aşağısı yukarısı sizlere kalmış diyelim. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. E, emeğimin karşılığı için sizler de beğeni ve yorum yaparak bana destek verirseniz bu tarz modellerin devamını yapabilmem, hevesle çalışabilmem için, benim de emeğimin karşılığını alabilmem için çok değerli. Lütfen eksik etmeyin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.